Size merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün size NowacS bir nokta dört sürümünü tanıtacağım. NowacS uygulaması sizin Steam'deki oyunları cüzi bir miktar karşılığında oynamanızı sağlar. Burada gördüğünüz gibi Discord ve YouTube linklerini görebilirsiniz. Bu oyunlar kısmından oyun ekleyebilirsiniz. Oyun güncelle kısmından oyunları güncelleyebilirsiniz. Son sürüme eklediğiniz oyunları. Başlatıcılar kısmından Denuvo'lu olan oyunları oynayabilirsiniz. D L C araçlarından oyuna D L C ekleyebilirsiniz. Ve online fix kısmından da ee, co-op normalde oynanan oyunları online fix üzerinden oynayabilirsiniz. Arkadaşınızla beraber. Şimdi ben nasıl yapıldığını gö- göstereyim size. Yani mağazadan hemen bende olmayan bir oyun seçelim. Bakalım. Mesela Cyberpunk bende var mı? Bakayım. Eklemiş miyim? Eklemişim. Mesela God of War iki bin on sekiz. Bunu eklemedim diye biliyorum. Evet, gördüğünüz gibi sadece Ragnarok var. Ee, yapmanız gereken şey God of War'a hemen geliyorsunuz. Şöyle yazayım yukarı. God of War. Buradaki yukarıda gördüğünüz gibi şunu kopyalıyorsunuz direkt. Yukarıdaki hani app yazıyor, sonra bir kod var. Bunu kopyalıyorsunuz. Sonra uygulamaya geliyorsunuz. Yapıştırıyorsunuz. Ve şu kısımdan siliyorsunuz. Yani şurası kalacak. Anlamadıysanız da şunu yapabilirsiniz. Google'a gelirsiniz. Steam D B yazarsınız. İlk çıkan site zaten. Hemen bir kontrol etsin. Hangisi daha kolayınıza gelirse. Buraya God of War yazarsınız. Şurada app I D'si çıkıyor zaten. Bunu kopyalarsınız, yapıştırırsınız. Size kalmış. Yöntem ikisi de aynı zaten. Buradan o-, oyunlara tabii ki yapıştırıyorum ben. Bir saniye. İndirmeyi başlat dedikten sonra gördüğünüz gibi indirmeyi başlattı. İndirme yüzde yüz olduktan sonra Steam yeniden başlatacak. Hatta gözünüz önünde olsun. Evet, gördüğünüz gibi yeniden başlattı. Gördüğünüz gibi hemen şuraya God of War. Gördüğünüz gibi kütüphanemize eklendi arkadaşlar. Yükleyip oynayabilirsiniz. Bu oyunun bende olmadığını hatta kanıtını da hemen size sunayım. Mesela herhangi bir bende olan oyuna geleyim. Asylum bende var. on bir saat oynamışım. Bakın Batman Arkham Asylum zaten Steam kütüphanenizde bulunuyor yazıyor. Aa, kütüphanede yazıyor hatta şurada. Ama burada gördüğünüz gibi Bunda herhangi bir şey yazmıyor. Satın alın sayfası çıkıyor ama oynayabiliyorsunuz dediğim gibi. Hatta Ragnarok'u ben böyle altı beş saat oynamışım. Gördüğünüz gibi. Sepete ekli diyor ama aslında oynayabiliyorum. Ee, indi-, eğer uygulamayı almak isterseniz açıklama kısmına alabilirsiniz. Onu aldıktan sonra zaten Discord veya sitemiz açıldı bugün. Sitemize gelip destek talebi oluşturup ondan sonra, e, uygulamayı alabilirsiniz. Dediğim gibi zaten çok kolay işlemler. Yani o uygulamanın arayüzü falan da zaten gayet basit. Anlaşılabilir her şey. Herhangi bir sorunuz olursa yorumlara yazabilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.